Eğer Mac ya da P C ve iTunes kullanıyorsanız wireless ile müzik aktarmak çok kolay. Biz buna AirTunes diyoruz. Müzik çalmasını istediğiniz odanın içinde ihtiyacınız olanlar AirPort Express, kurulu Powered Speakers ya da Stereo ya da Apple T V. Taşıyabileceğiniz iPhone ya da iPod Touch ile evinizin herhangi bir yerinden kontrol edebilirsiniz. Diyelim ki başka bir odada müzik çalmasını istiyorsunuz. Başlamak için ilk olarak hoparlörlerinizi AirPort Express'in üzerindeki kulaklık girişine bağlayın. Sonra AirPort Express'i en yakın güç kaynağına bağlayın. Daha sonra Mac'inizden AirPort Express'in ayarlarını AirPort Utility ile yapın. Onu uygulamaların içindeki faydalar klasöründe bulabilirsiniz. AirPort Utility'yi çift tıklayın ve o sizin için AirPort Express'i tarayacaktır. AirPort Express'i seçin ve Devam et'i tıklayın. Ona isim ve şifre verin. Burada AirPort Express'i nasıl kuracağınıza karar verin. Biz kablosuz internetin varı seçiyoruz. AirPort Express'i var olan Wi-Fi bağlantılarınıza eklemek için AirPort Express'i halen bağlı olduğum ağ bağlantılarına kablosuz ekleyi seçin. Sonra kablosuz ağ bağlantısını seçin. Eğer tercih ettiğiniz bir ağ bağlantısı ise otomatikman isim ve şifreyi kendisi yazacaktır. Buradaki seçeneklerden aynı kablosuz ağ güvenliğini kullandığına emin olun. Özeti gözden geçirin ve güncelleyi tıklayın. Sonra uygulayı tıklayın. Şimdi iTunes'un içindeki sağ alt köşedeki seçeneklerden diğer hoparlörleri açıp kapayabilirsiniz. Hatta çok hoparlörleri seçerek hoparlörleri birlikte olarak kullanabilirsiniz. Şimdi dinlemek istediğiniz bir müziği seçin, oynatı tıklayın ve evinizin her yerinden müzikten zevk alın. iTunes kütüphanenizi ya da Apple T V'nizi Remote uygulaması ile kullanmanın bir güzel yolu da iPhone ya da iPod Touch ile kullanmaktır. Cihazınızdan onu Apple Store'dan bedavaya indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Remote simgesinin üzerine dokunun, kütüphaneye ekleye dokunun, girmeniz gereken şifrenizi göreceksiniz. Şimdi bilgisayarınıza gidin ve iTunes'u açın. Cihazlar listesinden iPhone ya da iPod Touch'ınızı seçin. Sonra girmeniz gereken şifreyi yazın.
Bunu sadece bir kere yapmanız gerekecek. iPhone ya da iPod Touch'ınız şimdi kütüphanenize bağlandı ve uzaktan kontrol edebilirsiniz. Evinizin herhangi bir yerinden iTunes kütüphanenizi, playlistinizi, sanatçıları, albümleri listeleyebilir, hatta şarkı aratabilirsiniz. Bir şarkı seçin, sesi ayarlayın, sonraki şarkıya geçin ve sonraki şarkıya bakın. İsterseniz diğer odalardaki hoparlörü açıp kapayabilirsiniz. AirPort Express ile her odada iTunes uzaktan kontrol, müzikten zevk almanızın en kolay yoludur.